Değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, bütün öğretmen arkadaşlarımın yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Uzun süre o dönemki ismi Niğde Anadolu Öğretmen Lisesi'nde öğretmen, müdür yardımcısı ve müdür olarak görev yaptım. Çalıştığım süre içerisinde bütün öğrencilerimizin başarılı olması için kararlılıkla bütün arkadaşlarımızla el birliğiyle mücadele ettik, gayret ettik ve sonuçlarını da olumlu olarak aldık. Şu anda tekrar yeniden bir meslek edinmeyi sorduklarında yine öğretmen olmak, yine Niğde Anadolu Öğretmen Lisesi'nde görev yapmak isterim. otuz yıllık meslek hayatımın büyük bir çoğunluğunun geçirmiş olduğum Niğde Anadolu Öğretmen Lisesi mensuplarına buradan teşekkür ediyor. Herkese sağlık ve mutluluk gölü nice yıllar diliyorum. Kalın sağlıcakla.
Ben Mustafa Yoldaş. bin dokuz yüz doksan bir yılında Niğde Anadolu Öğretmen Lisesi olarak açılan bu okulun ilk beden eğitimi öğretmeniyim. bin dokuz yüz doksan bir yılından iki bin on bir yılına kadar aralıksız olarak bu okulda yirmi yıl görev yaptım. Görev yaptığımız yıllarda en mutlu günlerimizdi. Çünkü buradaki öğrenciler başarılı, çalışkan öğrencilerdi. Bu öğrencilerle de başarıya ulaşmak bizleri mutlu ediyordu. iki bin iki yılından iki bin on bir yılına kadar pansiyon müdür yardımcısı olarak görev yaptım. iki bin on bir yılında bakanlığın çıkarmış olduğu rotasyon kararıyla TOKİ Anadolu Öğretmen Lisesi'ne tayinim çıktı. iki bin yirmi üç yılında emekli oldum. Hepinize başarılar diler, saygıyla selamlıyorum.
Saygıdeğer meslektaşlarım ve sevgili öğrenciler, yirmi dört Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. O günkü adıyla Niğde Anadolu Öğretmen Lisesi'nde uzun zaman görev yaptım. Bir öğretmenin yaşaması gereken başarılar, başarısızlıklar, doğrular, yanlışlar ne varsa bunları biz Niğde Anadolu Öğretmen Lisesi'nde yaşadık. Bugün bu mirası devam ettiren Yunus Emre Anadolu Lisesi'nin aynı başarıyı, aynı heyecanı, aynı huzuru, aynı mutluluğu devam ettireceğini ve bunu yaşayacağını biliyoruz. Görev yapan tüm meslektaşlarıma, eğitim ve öğretimlerini devam ettiren öğrencilerimize sağlık, mutluluk ve esenlikler diliyorum. Dileğim aynı zamanda diledikleriniz olsun. Geçmiş zaman olur ki hayali cihan değer dedikleri olsa bu gerek. Kalın sağlıcakla.
Kayseri'den herkese merhabalar. Ben Doktor Üzeyir Erdoğan. iki bin beş yılı Niğde Anadolu Öğretmen Lisesi mezunuyum. Bugünlere gelmemizde, yetişmemizde emeği geçen tüm öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü en içten dileklerimle kutlarım. Herkese saygılar ve selamlarımı iletiyorum.
Merhabalar, ben Oğuzhan Şahin, doktorum. iki bin altı yılında Niğde Anadolu Öğretmen Lisesi'nden mezun oldum. Öğretmenlerimiz bizlerin bugüne gelmesinde büyük katkıları olan, bizlerin önünü açan, bizlere bir ışık olan değerli büyüklerimizdir. Onlara canı gönülden teşekkür ediyorum. Aynı zamanda şu anki ismiyle Yunus Emre Anadolu Lisesi'ndeki okuyan öğrenci kardeşlerime de başarılar diliyorum. Her şey için hocalarıma çok çok teşekkür ediyorum. Onların Öğretmenler Günü'nü kutlarken ellerinden öpüyorum.
Merhabalar, ben iki bin sekiz Niğde Anadolu Öğretmen Lisesi mezunlarından Begüm Ballı. Matematik öğretmeni olarak görev yapmaktayım ve beş yıldır da Diyarbakır'da görev yapıyorum. Emeği geçen bütün Niğde Anadolu Öğretmen Lisesi öğretmenlerimin ve oradaki bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü kutlu olsun. İyi ki varsınız.
Bütün öğrenci arkadaşlarımıza ve hocalarımıza selamlar. iki bin on yılında Niğde Anadolu Öğretmen Lisesi'nden mezun oldum. ODTÜ Makine Mühendisliğini kazandım. beş senelik eğitimin ardından iki bin on beşte ODTÜ Makine Mühendisliğinden mezun oldum. Yaklaşık sekiz yıldır da Roketsan'da, savunma sanayinde ülkeme hizmet vermekteyim. Bütün hocalarımıza buradan bu vesileyle tekrar şükranlarımı sunuyorum. Herhangi bir konuda danışmak isteyen olursa bana ulaşabilirler. Çok memnun olurum. Hepinize çok selamlar.
Merhabalar, ben Kübra Çopur, Bilişim Teknolojileri ve Yazılım Öğretmeniyim. iki bin on yılı Niğde Anadolu Öğretmen Lisesi mezunuyum. Öğretmen Lisesi kurum kültüründe siz değerli öğretmenlerimin eğitim anlayışında öğrenim gördüğüm için çok şanslıyım. Benim için en kıymetli zamanlardan biri on yıl sonra kendi lisemde beni yetiştiren öğretmenlerimle birlikte çalışmak. Bu çok gurur vericiydi. Meslek hayatımın da en kıymetli anları. İyi ki varsınız. Karanlığımızı aydınlatıp yolumuza ışık oldunuz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Çok kıymetli öğretmenlerimiz ve sevgili öğrenciler. Ben Doktor Öğretim Üyesi Selim Gündoğan. Anadolu Öğretmen Lisesi'nin bir mezunu olarak bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum ve siz sevgili öğrencileri de sevgiyle selamlıyorum.
Selamlar, ben uzman doktor Mücahit Göktaş. Eski adıyla Niğde Anadolu Öğretmen Lisesi mezunuyum. Öğretmenler Günü vesilesiyle yaptığım her tedavide, dokunduğum her hayatta emeği olan sayın hocalarıma teşekkürü bir borç bilirim. Hepsinin ellerinden öperim. Saygılarımla.
Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Neziha Öz. iki bin on dört yılında Niğde Anadolu Öğretmen Lisesi'nden mezun oldum. iki bin yirmi yılında Düzce Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldum. Yaklaşık üç yıldır da Kayseri Şehir Hastanesi Pediatri Kliniğinde asistan hekimlik yapıyorum. Ee, buradan bütün Niğde Anadolu Öğretmen Lisesi öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. İyi ki varsınız. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.
Ben Mevlüt Sami Ertem, Şanlıurfa'da öğretmenim. Niğde Öğretmen Lisesi iki bin on dört mezunuyum. Tüm öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Cumhuriyet'in mimarları bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Herkese merhaba. Benim ismim İrem Lal Özdemir. iki bin on beş yılında Niğde Anadolu Öğretmen Lisesi'nden mezun oldum. iki bin yirmi yılında ise Akdeniz Üniversitesi İngilizce Öğretmenliğinden mezun oldum. Şu anda ise Bilgisayar ve Öğretim Teknoloji bölümünde tezli yüksek lisans öğrencisiyim. Buradan Anadolu Öğretmen'deki tüm hocalarımın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Bizdeki emekleriniz çok büyük. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle. Hoşça kalın.
Merhabalar hocalarım. Ben Burak İkiyer. iki bin on yedi yılında Niğde Anadolu Öğretmen Lisesi'nin son mezunu olarak bitirdim. Şu anda Gaziantep ilinin Nizip ilçesinde Enver Mebrure Okan Ortaokulu'nda matematik öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Öğretmenlerimin ellerinden öper, Öğretmenler Günü'nü kutlarım.
Merhaba, ben Bilge. Çukurova Üniversitesi Sınıf Öğretmenliği bölümünden bu sene mezun oldum. Üzerimde emeği geçen tüm Yunus Emre Anadolu Lisesi öğretmenlerinin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Kıymetli lisemin kıymetli öğretmenleri, hala dilimden düşürmediğim, çok güzel anılar biriktirdiğim lise hayatımda ve başarımda her daim etkiniz çok büyük. Arzu öğretmenimin eğitim aşkına, Bayram öğretmenimin her daim sınıfta uğraşmalarına, sınıfta taktığı, saçıma taktığım kalemden dolayı ilk defa güldürdüğüm Mesut hocam. Ee, hayat ilk başlarda çok korksak da <laughs> sonrasında çok keyifli dersler işlediğimiz Atasoy hocam. Spor salonundan asla çıkmadığım için başlarının belası olduğum Seyran hocam ve Sema hocam. Yurtta kalan öğrenciler olarak her daim yeri bizde çok ayrı olan İshak hocam. E, desteğini asla bırakmayan ve bu güzel videoya benim de dahil olmamı sağlayan Erdal hocam ve daha diğer bütün kıymetli öğretmenlerim. Başta baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere hepinizin ve daha nicelerinizin Öğretmenler Günü'nü kutlarım.
Merhaba, ben Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Tıp Fakültesi beşinci sınıf öğrencisi Öykü Erdal. Öncelikle geleceğime yön veren Yunus Emre Anadolu Lisesi'ndeki bütün öğretmenlerime çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Herkese merhaba, ben Medine Ahsen Ağır. Şu an Erciyes Üniversitesi Eczacılık Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Yunus Emre'den iki bin yirmi yılında mezun olmuştum. Öğrenci arkadaşlarıma aslında okudukları liseden kaynaklı ne kadar şanslı olduğunu hatırlatmak istiyorum ve onlara başarılar diliyorum. Ve canım hocalarım, şimdiye kadar sorduğum tüm soruları <laughs> cevapladığınız için ve diğer tüm destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Merhaba, ben İrem Polat. Gazi Üniversitesi Hukuk Fakültesi son sınıf öğrencisiyim. Benim için Yunus Emre Anadolu Lisesi hep değerliydi. Onu değerli kılan, içindeki eğitim veren hocalarımızdır. Tüm bu hocalarımızın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Merhaba, ben Gonca. Trabzon Üniversitesi Hukuk Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugünlere gelebilmemde çok büyük emekleri olan tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Merhaba, ben Eslem. dokuz Eylül Üniversitesi Hukuk Fakültesi son sınıf öğrencisiyim. Yunus Emre Anadolu Lisesi'ndeki öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Merhaba, ben Aytunur Karabulut. dokuz Eylül Üniversitesi'nde Hukuk Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bu zamana kadar elde etmiş olduğum tüm başarılarımda lise yıllarındaki öğretmenlerimin çok büyük payı var. O yüzden buradan onlara çok teşekkür ediyorum. Hem de Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Hepinizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Sevgiler.
Herkese merhaba, ben Fehmi Sıla Çelik. Yunus Emre'den iki bin yirmi bir yılında mezun oldum. Şu an Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi İngilizce Mütercim ve Tercümanlık bölümünde okuyorum. Yunus Emre'den mezun olduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum. Buradan bütün hocalarıma sevgilerimi ve saygılarımı iletiyorum. Hepinizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Sizleri çok seviyorum.
İlk görev yerim, ilk anılarım, ilk heyecanım. Hepinizi çok seviyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Herkese selam. Ben iki bin yirmi bir mezunlarından Cemre Koçak. Şu anda Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi ikinci sınıf öğrencisiyim. Bu video aracılığı ile bana emeği geçen, bugün burada olmamı sağlayan bütün öğretmenlerime sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizleri çok özledim. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Merhaba, ben iki bin yirmi iki Yunus Emre mezunlarından Nimet Dilek Gülsoy. Şu an Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi ikinci sınıf diş hekimliği bölümünde okuyorum. Okul müdürümüz başta olmak üzere bize bir öğretmenden daha çok arkadaşlık ve ailelik yapan bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü kutluyorum. Hepinizi öpüyorum.
Merhaba, ben Necati Mazlum. Niğde Anadolu Öğretmen Lisesi iki bin yedi girişliyim. Şırnak Silopi'de hakim olarak görev yapmaktayım. Üzerimizde emeği geçen tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutlarım, saygılarımı sunarım.
Merhaba, ben Kadriye Beyza Ünlü. Şu anda Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi ikinci sınıf öğrencisiyim. Her zaman benim için Yunus Emre Anadolu Lisesi'nin ayrı bir yeri olmuştur. Derslerimde, derslerime giren veya girmeyen tüm öğretmenlerim bana yardımcı oldular. Sorularımı çözdüler sağ olsunlar. Tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutlarım.
Kıymetli hocalarım, değerli öğrenci kardeşlerim. Yunus Emre Anadolu Lisesi, eski adıyla Niğde Anadolu Öğretmen Lisesi eski mezunlarından Ayşenur Dağdeviren ben. Nasıl ki her şairin, yazarın yolu Yunus Emre kıyısından geçmişse, heybesini onunla doldurmuşsa, bizler de karakterimizin oluştuğu en önemli gençlik yıllarımızda eski ismiyle Niğde Anadolu Öğretmen Lisesi, şimdiki Yunus Emre Anadolu Lisesi kıyısında heybemizi doldurduk. Burada bizlerin yetişmesinde emek veren, katkı sunan, mesai harcayan kıymetli öğretmenlerimizin hepsinin ellerinden öpüyorum. Bu video vesilesiyle de yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
İstanbul'dan tüm öğrenci arkadaşlarıma ve kıymetli hocalarıma selamlar. Ben NAÖL iki bin dokuz mezunu Mete Gençer. İstanbul'da avukatlık ve marka patent vekilliği yapıyorum. Şu an burada olmamdaki en büyük sebeplerden bir tanesi kesinlikle NAÖL'dür ve bize orada aşılanan değerlerdir. Kıymetli hocalarıma tüm emekleri için teşekkür ediyor. Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Tüm öğrenci arkadaşlarıma selamlar, başarılar. NAÖL adı değişse de ruhu yaşıyor.